Çin sınırı en uç nokta bile ben T B iki almak için görüşmelere başladım dedi. Rusya çok sinirlendi, çok kızdı.
Bence Bayraktarlar e, ne kadar etkili olduklarını birçok çatışma yerlerinde gösterdiler zaten.
Putin Bey, söylemek lazım. Böyle biraz kusura bakmayın amiyane oldu ama zaten bu açıklamaları yapmanın sebebiniz T B ikinin başarısı.
Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliği Bayraktar T B iki SİHA'larıyla Rus askeri araçlarını yerle bir ettiği görüntüleri paylaşarak, iki sene önce İdlib'de Rus askerleri tarafından öldürülen otuz dört Türk askerinin intikamı Ukrayna'da alındı. İlahi adalet diye bir şey var ifadelerine yer verdi.
Rusya'nın zırhlı araç sayısı açısından üstünlüğe rağmen, üstünlük şartlarında Bayraktarlar özellikle onları vurma ve personeli isabet etme konusunda en etkili silahtır.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının üstünden dört gün geçerken Ukrayna ordusu bu süreçte Ruslara karşı önemli bir direniş gösterdi. Bu direnişte Ukrayna, Rus birliklerini püskürtmek için Türk SİHA'sı Bayraktar T B iki'yi kullandı. Ukrayna, Rusya'nın operasyonuna karşı kullanılan Bayraktar SİHA'larının başarılı performansını da sosyal medya hesaplarından paylaştı. Elçilik, gün içinde yaptığı bir diğer paylaşımında da aynı görüntüleri gülleri seven dikenlerine de katlanır. Rus işgalciler de şu an T B iki SİHA'larına katlanmak zorundalar mesajıyla yayınlamıştı. Biz savaşın iç yüzünü anlatmaya devam ederken sizler de kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Gazcı Batı'nın yalnız bıraktığı Ukrayna, Bayraktar T B ikiler sayesinde büyük başarı elde etmeye devam ediyor. Son olarak Ukrayna ordusu Jitomir bölgesinde Rusya'ya ait bir askeri konvoyu Bayraktar T B ikilerle yok etti. Dün de videosunu paylaşmıştık ama inanmayanlar vardı. Ukrayna'dan paylaşılan bu video ise bu olayı doğruladı. Yani anlayacağınız Bayraktar T B iki Rusya'ya büyük kayıplar yaşattı.
Ну, щось вони. Це він тікає, походу, цього бука, я так думаю. Чи ні?
İngiltere merkezli Reuters haber ajansı, Ukrayna'yı üç taraftan kuşatan Rusya ordusunun son yıllarda silahlarını hızla modernize ettiğini, Suriye'deki savaşta da önemli bir deneyim kazandığına dikkat çekti.
Rus ordusunda son dönemde yaşanan gelişimin Moskova'ya Kiev karşısında büyük bir üstünlük sağladığı kaydedilen analizde, işgale karşı koymaya çalışan Ukrayna ordusunun Rus birliklerine göre çok daha küçük ve deneyimsiz olduğu hatırlatıldı. Ukrayna'nın ise şu an en güçlü silahı Bayraktar T B ikiler. Batılı istihbarat kurumlarına göre Rusya son dönemde Ukrayna sınırına yüz elli binden fazla asker konuşlandırdı. Rusya'nın bağımsızlığını tanıdığı Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'ta da Moskova yanlısı on binlerce kişi Ukrayna birlikleriyle savaşıyor. Son verilere göre Rusya'ya karşı seferberlik ilan eden ve yedek askerleri göreve çağıran Ukrayna'nın aktif silahlı birlik sayısı yüz doksan altı bin civarında. Reuters'ın analizine göre son dönemde NATO'nun artan silah sevkiyatına, Türkiye'nin verdiği SİHA'lara ve İngiltere'nin gönderdiği tanksavar füzelere karşın Ukrayna, özellikle hava ve füze saldırılarına karşı zayıf durumda. Yazıda, Rusya'nın Karadeniz filosunun gücüne karşı Ukrayna'nın donanma gücünün de çok zayıf kaldığı ifade edildi. Rusya'nın tam olarak ne yaptığını Putin'in açıklamalarını esas alarak şöyle özetleyebiliriz. Rusya, birkaç gün önce tanıdığı Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerinin iki bin on dört savaşından sonra oluşan ateşkes hattının ötesinde operasyon yürütüyor ve buna özel bir operasyon tanımı yapıyor. Bu, Donetsk ve Luhansk sınırlarını genişletme amacıyla yapılan bir kara operasyonu. İkincisi, Ukrayna'nın NATO ülkelerinin de desteğiyle sahip olduğu silah, askeri mühimmat ve araçların yok edilmesi üzerine hava harekatı yürütüyor. Tüm Ukrayna hattında hava harekatı var. Üçüncüsü, Ukrayna'da Rus etnik yapısının etkili olduğu Mariupol, Nikolaev, Harkov ve Odessa kentlerinde durumu daha yakından izliyor ve gerektiğinde müdahale yapabilecek düzeyde gözlüyor. Ayrıca bu dört kentte neo-Nazi örgütlerin liderleri ve üst düzey yöneticilerine yönelik nokta operasyonları yaparak soykırım suçlamasıyla Moskova'da yargı önüne çıkarmayı hedefliyor. Bunlar Rusya'nın perspektifi. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'dan üst düzey bir yetkili, Rusya'nın Ukrayna'ya çoğu kısa menzilli balistik füze olmak üzere üç yüz yirmi füze fırlattığını ve Ukrayna sınırına yığılan Rus askerlerinin üçte ikisinin şu anda ülkede olduğunu belirtti.
Adının açıklanmasını istemeyen üst düzey Pentagon yetkilisi çevrim içi yaptığı toplantıda gazetecilere Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısında yaşanan son gelişmelere ilişkin bilgi verdi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısını yakından takip ettiklerini belirten yetkili, Rusya'nın bugüne kadar çoğu kısa menzilli balistik füze olan üç yüz yirmi füzeyi Ukrayna'ya fırlattığını, bazı fırlatmalarınsa başarısız olduğunu aktardı. Yetkili, Rus askerlerinin Ukrayna'nın başkenti Kiev'in şehir merkezine en fazla otuz kilometre yaklaşabildiğini dile getirerek, Rusya'nın Ukrayna sınırına yığdığı askerlerinin üçte ikisi şu anda Ukrayna sınırları içinde bilgisini verdi. Rusların henüz Ukrayna'da herhangi bir şehri ele geçiremediğine ancak bu niyetlerinin sürdüğüne işaret eden yetkili, Rusların ivme kaybettiğini görüyor. Sert bir direnişle karşı karşıyalar. Ruslar yakıt ve lojistik sıkıntısı çekmeye devam ediyor, dedi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ukrayna'da yaşananları savaş olarak nitelendirerek Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni uygulayacağını açıklamasına ilişkin yetkili, savaş tanımına kesinlikle katılıyoruz. Bu konuda yorumum yok yanıtını verdi. Yetkili, bugüne kadar yüz yirmi Amerikan vatandaşının Ukrayna'dan Polonya'ya geçtiğini ve Amerikan askerlerinin yardımına şu ana kadar ihtiyaç duymadığını sözlerine ekledi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ise yaptığı açıklamada Avrupa Birliği hava sahasını Rusya'nın hava yollarına kapatma kararı aldıklarını belirterek bu, oligarkların özel jetlerini de kapsayacak, dedi. Kremlin'in medya makinesini Avrupa Birliği'nde yasaklayacağız ifadesini kullanan von der Leyen, Rus devletinin yayın organları Russia Today ve Sputnik'le onların yan kuruluşlarını hedef alacaklarını ifade etti. Von der Leyen, artık Putin'in savaşını haklı çıkarmak için yalanlarını yayamayacaklar, diye konuştu. Ayrıca von der Leyen, Avrupa Birliği'nin tarihinde ilk kez savaştaki bir ülke için silah alımı ve teslimatını finanse edeceklerini açıkladı. Von der Leyen, Belarus'a da yeni ekonomik yaptırımlar uygulayacaklarını duyurdu. Bu videoda Ukrayna-Rusya savaşını değerlendirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve buna benzer daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.